Emirhan, ne getirdi teyze sana? Ne bu?
Ay.
Ay var, evet. Başka ne var? Yıldız. Nerede yıldız nerede?
Burada.
Orada yıldız var, ay var.
Ay.
Evet. Aa, yıldız varmış burada.
İdi.
Başka ne varmış?
İdi.
Ay varmış.
Ay.
Evet.
Ay.
Emirhan'a hediye gelmiş. Ne kadar güzelmiş değil mi Emirhan?
Ay.
Evet, hangi renkler var?
İdi.
Mavi.
Mavi.
Başka? Sarı.
Ay.
Sarı.
Ay.
Ay var.
Ay.
Bir de yıldız var.
Buyurdum.
Uyuyunca takacağız değil mi bunu?
Ay.
Ay var, evet.
A. Mavi.
Evet.
Ay.
Ay, yıldız var.
Mavi.
Ne kadar güzel.
Ay.
Evet tatlım.
İdi.